Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda bu güzel Mammilla kaktüsümün saksısını değiştireceğim. iki yıldır bu yoğurt çömleğinin içerisinde benim. Tam iki yıl oldu. Artık yavrular iyice sıkıştı. Daha da güzel gelişmesini istiyorum. Bu kaktüsü çok beğeniyorum ben. Yine böyle ufacıkta aldığımda bahçe marketten almıştım. Böyle iki ya da üç parçaydı küçük saksıda. Şu anda da yani böyle şu tarzda bu boyda bir kaktüs. Aynen bu gördüm çünkü yüz yetmiş lira. Yani oldukça da pahalılanmışlar. Çok da güzel bir tür. Şu anda da böyle kameradan yansıyor mudur bilemiyorum. Evet. Minik minik böyle her yerinden tomurcuklanmaya da başladı. Şöyle limon sarısı çiçekleri oluyor bunun. Tabii benim o pembe, fuşya pembesi gibi böyle gösterişli olmuyor çiçekleri. Ama ben çok seviyorum. Bunun da böyle bu diken yapısı çok hoşuma gidiyor. Böyle e, bakır rengi gibi. Çok severim bu renk tonlamasını da. Onu biraz daha büyük yayvan güzel bir saksıya alacağım. Şurada gördüğünüz bu seramik saksıma şimdi toprağımı hazırlayacağım. Onu buradan oraya hemen transfer edeceğim. Daha da güzel gelişsin. Çünkü iki yıldır bunun içerisinde artık toprakta vitamin namına pek bir şey kalmamıştır. E, gübre de tabii veremiyorum. Ancak gübreyi sulandırıp hani şerbet gibi yapıp öyle veriyorum. Ama normal katı gübre koymak daha güzel. Tam da böyle şimdi e, zamanı sulandıkça zaten o gübresinin vitamin olarak bitki alacaktır. Yani sürekli böyle sulandırıp vermek zorunda kalmayacağım. Ama bu tarz bitkilerde de mecbur oluyoruz gübreleri sıvı olarak kullanmaya. Her yerimiz yavru içinde. Yavrularda bile tomurcuklar başlamış. Vallahi dikenleri de fena batıyor aslında. Eldivenim de kalmadı. O büyük kaynana dili saksısını çıkartıyordum kaktüsümü. O eldivenleri orada feda ettik gitti. Bunu da artık bir şekilde gazete parçalarıyla tutarak halledeceğiz. Evet, bugünkü işimiz bu. Güzel Mammilla kaktüsümün saksısını değiştirmek istiyorum. Çok seviyorum dediğim gibi bu türü. Bir de size ben ne göstermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde marketten böyle bir e, plastik salata kasesi diye getirmişler ama ben bunu tabii ki de ne için aldım? Çok güzel bundan saksı olur arkadaşlar. Bunun altına böyle şişik ocakta kızdırıp birkaç tane drenaj deliği açtık mı mis gibi bir saksı olur. Rengi şahane. Ben çok seviyorum bu tarz böyle nude renkleri, çok beğeniyorum. Onu böyle saksı yapmak için aldım. Artık sukulent mi ekeriz, kaktüs mü ekeriz, ne ekeriz bilmiyoruz ama bize saksı lazım. Sizlere de alternatif fikir olsun. Bir marketten aldım. Hem de çok uygun fiyata ve inanılmaz sağlam bir plastiği var. Yani marketten aldığımız o saksılar inanın o kadar ince ki bunun plastiği çok güzel, çok sağlam, kapkalın.
Ee, bayağı da güzel, böyle ağzı da geniş. Tam bir aranjman saksısı arkadaşlar. yirmi yedi buçuk liraya aldım bunu. Aklınızda olsun, eğer görürseniz markette, BİM marketten aldım ben. Sizler de bakın derim. Ve şunu da kadraja böyle bir alalım değil mi? Şöyle bir renk olsun. Nasıl güzel, nasıl güzel. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Maşallah. Her yeri de tomurcuk içerisinde. Yani sakız sardunyasının da keyfi bir başka oluyor. Çok samimi söylüyorum. Sakızların keyfi de bir başka oluyor. Çok güzel. Ah böyle yerimiz olsa da böyle her renkten alsak değil mi? Ama maalesef onlar da mümkün değil. İşte biz de ne yapıyoruz? Böyle çiçekçileri geziyoruz. Öyle bir gönlümüzü eğiliyoruz. Ben çok seviyorum sera gezmeyi, çiçekçi gezmeyi. Çarşıda, pazarda böyle çiçek gördüm. İlk önce gidip oralara bakıyorum. Böyle bir gönlümüzü hoş ediyoruz. Çok güzel ama, ama birkaç tane daha sakız sardunyası istiyorum. Böyle farklı bir iki renk daha olabilir. Böyle alacalı olanlar oluyor. Böyle güzel bir e, bordo renk de ben çok severim. Yani sardunyada da kırmızı renk bir başkadır. Yani sardunya deyince aklıma benim ilk gelen renk kırmızıdır. İster sakız sardunya olsun, ister top sardunya olsun. Kırmızı sardunya ile bütünleşmiştir. Yeşil ve kırmızının bu tatlı uyumu çok güzel oluyor. Ama böyle bu çingene pembesi, bu fuşyalar. Yani her rengi çok güzel ya. Gel de sevme arkadaş diyorum bu güzellikleri. Evet. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şişi kızdırıp şöyle altına birkaç tane delik açtık mı al sana mis gibi yirmi yedi liraya bir saksı arkadaşlar. Hiç öyle pahalı şeylere gerek yok. Şimdi bugün bu güzelliğin saksısını değiştirelim. Ben şimdi telefonumu tripoduma sabitleyeyim. İşleme başlayayım. Tabii yine her zamanki gibi fena bir lodos var. Bakalım nasıl halledeceğiz. Ama lodossuz günümüzde yok. Artık alıştınız benim videolarımda zaten. Bekliyoruz hala açmasını. Şu rengin tatlılığına bakar mısınız? Artık tabii bakın e, soğuklar geçti. E, güneş de tam üzerine gelmediği için orta göbekler bakın böyle tatlı yeşillikler. Etrafta kalan o renk tonları, kırmızılar, bordolar nasıl güzel bir hal olmuş oldu. Çok güzeller. Bunun tabii artık rengi geçti. Bunun rengi güneşle alakalı değil arkadaşlar. Epey bir zamandır e, güneşin altında tuttum ben bunu. Ama e, soğuk olmadığı için renkler maalesef ki kayboldu. Yani hem soğuk hem de güneşi aldığı zaman renklenmesi oluyor. Şu anda böyle bakın görüyorsunuz ki tam böyle alacalı haline geri döndü. Ben ilk bu, onu bu şekilde almıştım ve bu saksıyı ektikten sonra zaten yine gelişti, yine büyüdü. Formu bir tık daha gelişti. Bu halde çok güzel. Bu halinde görün. Kışın da yine öyle pembelikler, morluklar başlayacak. Evet, şimdi bakalım. Hadi bana kolay gelsin diyorum. Telefonu sabitleyip kaktüs değişimine başlayalım. Evet. Şimdi Cımbızım düştü. Cımbız olmadan olmuyor. Şöyle bir tane de maşa aldım tutmak için. Dediğim gibi eldivenim yok. Eldiven almam gerekiyor. Şu makasım da şöyle dursun. Şöyle önce ben toprağımı bir içine koyayım onun. Şöyle biraz koyun gübresinden de koyalım. Tam şimdi gübre zamanı bunlar için. Hemen bir karıştıralım. Evet, toprak işi halloldu. Ama esas iş bunu buradan çıkartmakta. Bakalım nasıl yapacağız. Kalıp gibi çıkacaktır muhtemelen de. Dikenleri fena batıyor yalnız. Kaktüsüme zarar vermeden almak istiyorum. Formunu bozmadan. Evet. Her şeyin altına da strafor koymuşum ben de. Bakar mısınız? Bu kadar küçük saksıya gerek yokmuş aslında ama koymuşum işte. Tıkanmasın delikleri diye bazen yapıyorum. Şöyle bir göstereyim sizlere de kameradan ne kadar yansır. Ben çünkü ekranı göremiyorum. Ama muhtemelen görünüyordur. Bakın gayet güzel kökleri var. Kalıp gibi de çıktı. Şimdi aslında hiç kökünü dağıtmadan şöyle birazcık gevşetip o zaman ne yapmak gerekir? Buradan biraz toprağı almak gerekecek. Şöyle toprağı biraz azalttım.
Hemen böyle buraya oturtturuyorum vallahi. En güzeli bu şekilde. Şimdi aa, böyle sandığımdan da vallahi kolay oldu. Hem de hiç e, zarar vermemiş oldum. Çünkü şu anda tam böyle tomurcuklanmış, çiçeklenmeye durmuş. Evet. Şimdi hemen toprağını etrafından şöyle koyduk mu? Vallahi bu gazete çok işe yarıyor arkadaşlar. Ben o koca kaynana dillerini, çünkü kaynana dili o kadar büyük ki dikenleri çok fena batıyor. Eldivenden bile geçiyor yani. Hem eldiven hem gazeteyle birlikte o operasyonu da hallettim. Çok beğeniyorum aslında ben o opuntia kaynana dili klasik o kaktüs türünü ama balkonda maalesef ki o kadar büyük kaktüsler olmuyor. Bahçe ortamı lazım. Biz balkonda böyle bu minik güzelliklerle kaktüs sevgimizi yaşayacağız. Onu anlamış olduk. Ay çok şık oldu. Hem şık oldu, güzel oldu. Vallahi sandığımdan kolay oldu arkadaşlar. Hiç kökünü hafif bir gevşettik. Şimdi taze toprak. Toprakta zaten koyun gübresini ben karıştırmıştım. Şimdi yanlardan azıcık daha vereceğim. Toprak karıştı çünkü kovanın içerisine döktüm. Şöyle bir lokma daha koyun gübresi koyalım. Ay keşke bütün kaktüs değişimleri bu kadar kolay olsa. Müthiş, hiç dağıtmadan. Hemen şöyle gübreyi de bir toprağın altına karıştıralım. O sulandıkça alır. Şimdi suyunu da vereceğim. Sulamakta bir sıkıntı olmaz çünkü kökleri gördüğünüz hiç zedelemedik, kesmedik, kopartmadık. Olduğu gibi oturtturduk buraya. Etrafından toprağını ilave ettik. Çok susuz çünkü. Hem ben değişim yapacağım diye sulamamıştım. Sulayalım ki hazır böyle tomurcuklanmışken güzel güzel açsın çiçeklerini. Açmış hallerini de gösteririm sizlere arkadaşlar. Evet, bir toparlayalım, yakın çekim yapalım. Şöyle azıcık da can suyu gibi verebilirim. Şöyle.
Evet, bir güzellik daha güzel saksıya transfer oldu. Çok beğendiğim bir kaktüs türü bu da. Şu rengi beni çok cezbediyor. Bakır tonları çok güzel. Tüm gün güneşin altında olduğu için de böyle arkadaşlar. Yani gölgede baktığımız zaman ne bu renk olur ne de böyle toplu toplu bir formu olur bunun. Onu da söyleyeyim. Her yerinden de pıtırcık pıtırcık açacak limon sarısı çiçekleri oluyor küçük küçük. Tutturması, büyütmesi çok kolay, çoğaltması çok kolay. Şöyle bir tane bir parçasını alıp ektiğiniz zaman o bile size bir sürü yavru verir. Kolay ürüyor, kolay gelişiyor, çabuk gelişim gösteren bir tür. Yani diğer kaktüs türler gibi böyle ağır ağır büyümüyor. Oldukça güzel büyüyor arkadaşlar. Evet, bu işi de böylelikle hallettik. Bunu da bir yeni toprak içerisine koyup ona da başka bir kaktüs ekeceğim. Yine öyle bir e, ufak bir kaktüsüm var. Onu da yaparken mutlaka videosunu çekmeye çalışırım sizler için. Bu da böyle olmuş oldu. Bir de size hemen diğer taç kaktüsümü de bir göstereyim. Onun başına zaten neler neler geldi. Daha onun saksısını inanın ki değiştirmedim. Elim değmedi. Yavaş yavaş onu da yapacağım. Buradan kesmiştim hatırlarsanız ki durumu toparladık diye düşünüyorum. Ama şart, toprağını değiştirmem şart. İki yıl, iki yılda geçti hatta o saksının içerisinde hiç toprak değişmedi. Ya çok sık sık zaten saksı toprak değiştirmek de e, gerekli değil kaktüslerde. İki yılda bir, iki buçuk yılda bir gibi gayet ideal bence. Hemen millilerimi de göstereyim sizlere. Muhteşem oldular arkadaşlar maşallah. Muhteşem gelişim gösterdiler. İstanbul'da yaşıyorum. Videoyu yeni gelen, yeni gören insanlar olursa hani nasıl oluyor diye soracaksanız yaz, kış balkonda açıkta, içeriye almıyorum. Dikenler taçlarım için söylüyorum ve tüm çiçeklerim için söylüyorum. Yaz, kış hepsi açık balkonda arkadaşlar. Kapalı balkon değil, açık balkon. Onu da söyleyeyim. Dikenler taçları candır ya, çok güzeller. Geçtiğimiz günlerde tabii ne yaptım ben? Begonvilimin de saksısını değiştirdim. Onu bu beyaz saksıya geçirdim. Burada daha güzel kendini gösterecek. O da başladı minik minik çiçeklenmelerine. Evet, durumlar aynen bu şekil. Evet, daha sonraki videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.